Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'nın Fenerbahçe ile oynayacağı maçın tepki videosunu çekeceğiz. İlk 5 videoyu tamamlayacağız bu videoyu çekince. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Maçta görüşürüz.
Archie Brown'un yanı sıra Mert, Szymanski ve Nesyri gibi isimler de bugünkü mücadelede yedek kulübesindeler değerli izleyenler.
Allah Kasımpaşa'da Fenerbahçe'ye geldi mi sürekli yeniliyor ama
İleri uçta Talisca ile başladı Tedesco. Ederson baskı altında, Ederson büyük hata, şut dışarıya.
ya o kaçırılır mı?
Maçın ikinci dakikası, Ederson'un hatasından sonra Hajradinovic dışarıya atıyor topu.
Mal gibi hata yapmış, sen kaçırıyorsun.
Hemen oyunu hareketlendirdi Fenerbahçe. Semedo sol kanatta koşu Kerem'den.
Şuradan goldü.
Kerem iyi kontrol, topu önüne aldı.
Eyvah.
Kerem pası da verdi. Şut, gol!
Ya deminki pozisyon çok güzel bir pozisyondu.
Fenerbahçe 3. dakikada Asensio ile öne geçiyor.
Büyük takım kartı bu.
Evet. Büyük takım atar.
Kerem Aktürkoğlu ilk asistini yaparken Asensio da ilk golünü atıyor Fenerbahçe formasıyla.
Ana Asensio da gelmiş.
İkinci dakikada pozisyonu bulan Kasımpaşa, golü atan Fenerbahçe.
Ben daha yeni duyuyorum.
Kerem'in pası Talisca'ya. Ondan sol tarafa Marco Asensio kontrol etti, baktı içeriye.
Dikkat.
Yerden çevirdi savunma. Çok etkili geldi Fenerbahçe.
Son anda dokundu.
Sol kanatta Asensio'nun ortası kale önüne doğru yerden çevirdi topu. Pozisyon
Toplara o şekilde atlanmaz.
Sarı verdi.
Cafu ve Skriniar'ın sakatlığı var.
Hakem sarı verdi de bir pozisyona
Tamam, kırmızı verilecek.
Elinde kartıyla geldi o noktaya.
bakalım.
Pozisyon incelenir ya.
Maçın hakemi Oğuzhan Çakır pozisyonu gördü, hata kesmedi.
Ama doğru karar kırmızı.
Avantaja bıraktı.
Ederson da gelmiş Muslera bile.
İkinci gole yaklaştı Kerem Aktürkoğlu ile Fenerbahçe.
Ederson niye? Mesela Ederson'a burada kart çıkarması lazım.
Gianniotis gole izin vermedi. İki oyuncunun da sakatlığı sürüyor işte pozisyon.
Çünkü Muslera böyle çok kart gördü.
Cafu ve
Oha!
Oo!
Skriniar.
Sırtına vurmuş bir de.
İkisi de topa kayarak hamle yapmak istedi.
Hem sırtına vurmuş hem de başka bir yerine vurmuş.
İki oyuncunun da tedavisi sürüyor.
Kırmızı görmesi lazım.
İşte burada avantaja bıraktı hakem ve Kerem Aktürkoğlu.
Muslera böyle çok kart gördü. Kaptan olmasına rağmen ceza sahasına dışına çıktı diye Ederson'un orada kart görmesi lazım.
Opoku'dan sıyrıldı. Ceza sahasına girdi ama Gianniotis açıyı çok iyi kapatıyor.
Kerem de kilolu.
Evet, avantajı.
3. dakikada Fenerbahçe formasıyla ilk asistini yaptı. Kerem ilk golüne de böyle yaklaştı ki kariyerinde en fazla gol attığı takım Kasımpaşa Süper Lig'de Kerem Aktürkoğlu'nun 4 golü var Kasımpaşa'ya karşı.
Vallahi bir sırtına vurmuş şu kısmı. Şuradan göbek çıkmış burada. Kısmına vurmuş.
Cafu'ya bir sarı kart.
Bir de farklı bir yere daha vurmuş.
İki oyuncunun da tedavisi tamamlandı bu arada. Ali Yavuz Kol'dan sonra Kasımpaşa'da sarı kart gören ikinci isim Cafu.
Ali Yavuz'da başlıyor hata. Çünkü Ali Yavuz güzel geçti. Topla artık vedalaşması lazım orada. Herkes çalımlayamazsın.
İşte bu ilk hamle. Skriniar, Baldursson'la pozisyonunda topa dokundu.
Şimdi hangisi hangisine değdi, o da önemli.
Ardından ikinci hamleyi yaptı ve Kerem Aktürkoğlu ile Fenerbahçe'nin ikinci gole yaklaştığı pozisyon.
Yani Skriniar'ın girişi de çok sakat.
Bacaklarıyla topu durdurmayı başardı Yaniotis.
Ben Kasımpaşalı oyuncunun darbesine bakıyorum. Skriniar'a hiç bakmadım.
Gidiyor mu herhalde ya?
Bu arada bir şey olacak. Cafu'nun yanına doğru yöneldi hakem.
Eyvah.
Sarı kartı iptal etti ve ardından kırmızı kart. İlk yarının son bölümlerinde 10 kişi kalıyor Kasımpaşa.
Nasıl gösterdi baba kartı? Kartı bu defa güzel gösterdi.
Sarı kartın rengi kırmızıya döndü.
Bu kart aslında Ali Yavuz'un görmesi gereken bir kart. Yani güzel geçti.
Ali Yavuz yüzünden değil mi?
Tabii.
Şu gördü.
Ali Yavuz pas vermesi gereken yerde hala çalım atmaya çalıştı.
Oyunda Kasımpaşa Fenerbahçe mücadelesinde ikinci yarı başlamak üzere değerli futbol severler.
Dönüşüm kitabı.
Fenerbahçe yedek kulübesinde de bir hareketlilik vardı. Şu anda Tedesco ikinci yarıya Bartu hamlesiyle başlayacak. Bir yandan Kasımpaşa'daki dizilime de bakıyorum. İlk yarının son bölümlerinde Cafu kırmızı kartla oyun dışında kalmıştı değerli futbol severler. İkinci hamleyi yapmak istedi Oosterwolde, faul diyor hakem.
Ne oldu?
Bir sene, bir sezon daha kapattı.
Asensio'nun golüyle Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğü var.
Bak hala daha orada.
İlk kez Fenerbahçe kariyerinde ilk 11'de başladı bu maçta ki gerçekten ilk yarıda koyduğu performans, sergilediği oyun En-Nesyri görüntüye geliyor yedek kulübesinde.
Deminkine nasıl kırmızı kart dediysek burada da sen numara yapıyorsun.
Son 10 yılda çalıştığı teknik adamlar Marco Asensio'nun, Zinedine Zidane, Carlo Ancelotti, Luis Enrique ve Unai Emery Avrupa futbolunun
Vay.
önde gelen teknik adamlarıyla birlikte hemen hemen 10 yıllık kariyerini geçirdi Marco Asensio. Geçen yılda Aston Villa'daydı. 8 golle sezonu tamamlamıştı.
Melekçiyim.
Bu veletçi.
Onun golüyle 1-0'lık üstünlüğünü koruyor Sarı lacivertliler.
Beni mi çekmiş o ya?
Serbest vuruşu kullanacak Haris Hajradinovic. Tedavisi tamamlandıktan sonra oyun alanının dışına gitti. Oosterwolde birazdan hakemin işaretiyle oyuna dönecek. Maçta 53. dakikadayız.
Hadi lan buradan bir gol olsun.
İşareti aldı Hajradinovic. Yaptı ortayı. Kale önüne doğru.
Hadi.
Kafa vuruşu Ederson.
Ya gereksiz yere bak.
Habib Gueye dokundu, Ederson'da kaldı top.
Oradan kart çıkmayacağı belli. Gereksiz yere ceza sahasında takımını bir kişi eksik bıraktı.
Ortayı ortada. Şut, gol!
Oha attı valla. Attı.
Hajradinovic gelişine vurdu.
<laughs>
Bekletmeden vurdu, gol attı. 10 kişiyle gol oluyor Kasımpaşa.
Ben ne olduğunu göremedim.
Haris Hajradinovic.
Yüzyılın golünü mü kaçırdın?
<laughs>
Şubat 2022'den sonra Fenerbahçe'ye karşı iç sahada gol sevinci yaşayan ilk oyuncu. En son Muleka
Şubat 2000 kaç?
Vallahi orada.
Statta Fenerbahçe'ye karşı gol atmıştı.
Şubat 2000 kaçtan beri?
3,5 yıl aradan sonra Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda Fenerbahçe'ye karşı gol sevinci Haris Hajradinovic.
Baş ikinci yarıyı çekmedik ama babam ikinci yarının yani devre arasında dedi ki Fenerbahçe 11-10 bile puan kaybedebilir dedi.
Bir birlik beraberlik.
Çünkü oynamıyor.
Sol ayağıyla
Evet.
Yani hala oynamıyor.
gelişine vuruyor.
Puan almak istiyorsa Fenerbahçe
Kasımpaşa'nın kaptanı beraberliği getiriyor maça.
daha hareketli oynamalı. Yani puan kaybetmemek istiyorsa.
Bana versene bana. Sen de ne yapacağım? <laughs>
Özendirmeyelim kimseyi.
Tamam tamam merak etme.
İrfan Can.
<laughs>
Skriniar.
Bak çok durağan oynuyor Fenerbahçe. Yani daha hareketlenmesi
Al.
İlk yarıyı isabetli şut
lazım, daha hızlı top
Sen ye.
bulamadan tamamlamıştı Kasımpaşa.
çevirmesi lazım. Hızlı top
9 şutu vardı.
Al bak sen ye.
çevirmekten
Ben topu zaten.
53'te ilk isabetli şut.
Ben bir tane.
daha fazla hücuma da hızlı.
64'te de golü geldi Kasımpaşa'nın.
Bize biraz önceki kontratak gibi çıkması lazım.
Çağlar. Skriniar. İrfan Can. Bıraktı topu Bartu.
İrfan Can.
Skriniar.
<laughs> O ne be?
Mert Müldür. Bartu'dan tekrar aldı topu Mert.
Anne o ne?
İrfan Can hareketlendi. İrfan Can'a doğru ceza sahasında. İrfan Can kendini yerde buldu.
Penaltı.
Gözler hakeme döndü, oyun sürüyor.
Penaltı.
Ayağa kalkamadı İrfan Can. Hızlı hücum şansını yakaladı şimdi Kasımpaşa. Savunma arkasına doğru. Habib Gueye hareketlendi. Ceza sahasında Habib Gueye dışarıya.
Penaltı.
Bir anda pozisyon buldu Habib Gueye.
Ya da İrfan Can'a sarı kart.
Kaleyi yokladı ama dışarıya vuruyor.
Çünkü orada bir şey oldu.
İrfan Can'ın yerde kaldığı an.
Eğer darbe varsa penaltı.
Burada penaltı bekledi Fenerbahçe.
Ha, topa müdahale, diz çarpmış.
Pozisyonun devamı. Gole yaklaştı Kasımpaşa.
Penaltı verilebilir mi?
Yok.
Verilebilir. Yani ortadayım ben.
Farklı açılardan Baldursson ve İrfan Can Kahveci arasındaki pozisyon.
Yani. Evet, ben de çok emin olamadım ya.
İrfan Can henüz ayağa kalkamadı.
Penaltıya daha yakınım şu anda.
Pozisyonun devamı.
Ben ikisine de öyle yakın değilim.
Çağlar geride kaldı. Abik Gey ceza sahasına girdi ama kaleyi bulamıyor. Sağlık ekibi oyun alanında. İrfan Can Kahveci'nin sakatlığı devam ediyor değerli izleyenler.
Talisca kullansın. Kenardan geri alın oyunu. Talisca kullansın.
64. dakikada beraberliği bulmuş Haris Hajradinovic
Çıktı mı oyundan?
Hı hı.
Kasımpaşa. Nisan 2021'den bu yana ilk kez Süper Lig'de Fenerbahçe karşısında gol sevinci yaşadı o da.
Verdim ya penaltıyı.
Ayak bileğinde değil ki. Eğer ayak bileğinden faul yapıldı diyorsa penaltı yok.
Pozisyon bu. Baldursson ve İrfan Can pozisyonun içindeki
Dizleri çarpışıyor.
Ona bence
Bak.
iki isim.
basit penaltı olur ya.
Farklı açılardan ekranlarınıza taşıyoruz.
Bak ayak basma falan yok.
Tedavisi tamamlanmak üzere İrfan Can'ın.
Basit olmaz mı?
Şu an VAR odasıyla da diyalog halinde hakem Oğuzhan Çakır.
İrfan Can, senin dizinle rakibin dizi çarpışıyor. Sen ayak bileğine şey sıktırıyorsun. İlaç mı neyse o.
Ederson'a bekle dedi.
O şeymiş baba.
Oyunun şu an için hareketlenmesini istemiyor.
Ne denir ona?
Evet, şimdi düdüğünü çaldı.
Hı?
Böyle buz var ya.
Hı.
Tedavisi tamamlandıktan sonra oyuna dönecek İrfan Can.
Sahada ya sahada demeyeyim de buz öyle orada soğutur ya orayı, o
68. dakika. Çağlar.
Hı. Hı hı.
nemli alır. O da soğuk şeymiş işte, su. Onu sıkıyorlarmış. O soğutuyormuş.
Milan Skriniar. Mert Müldür. Bartu. Çağlar bıraktı Oosterwolde'ye. Asensio yeniden Oosterwolde.
Maç bitsin bana sana dediğim videoyu göstereyim ben.
Bartu.
Tamam.
Asensio.
İlk yarıda göstermeyi.
Oosterwolde koşuyu göstermişti ama tercih etmedi onu Marco Asensio. Kerem bıraktı. Tekrar Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Baldursson. Oosterwolde'ye çarptı Asensio.
Oo!
Ya.
Ceza sahasında Asensio gidiyor. Son anda müdahale.
Çok önemli fırsat kaçırdı Fenerbahçe.
Marco Asensio. Topu önünde bulur bulmaz hemen rakip kaleye doğru ilerledi Marco
Yunus Akgün gibi yaptı.
Aynı Yunus Akgün gibi top kaptırdı.
Asensio. Köşe vuruşunu kullanacak Sarı lacivertliler.
Ya.
Orta geldi ön direğe doğru. Savunma uzaklaştırıyor.
Çok kötü bir korner atışı.
Asensio. Bartu.
Heyecanlandım. Çayı hızlı hızlı içmeye başladım.
Tamamını 10 kişi oynayan Kasımpaşa, Haris Hajradinović'in golüyle Sarı Lacivertlilerden bir puan almayı başarıyor.
Maç bitti arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatacağım. Eğer abone olmayan biriyseniz ve izliyorsanız abone olun lütfen.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kasımpaşalı oyuncuların
10 aboneye geçtik ya. Bence büyük bir başarı.
görüntüsü ekrana yansıyor. Sonra arka arkaya pozisyonlar yakaladı.
Hep yeniliyor ya Fenerbahçe'ye. Devre
Sonraki
Ama çok
arasında.
videoda görüşürüz.
kalabalık bir savunma hattı vardı.